Herkese selamlar. Yeni bölümde maalesef kötü bir haberle karşınızdayım. Tayland'da cüzdanımı kaybettim. İçerisinde ehliyetim, kimliğim, tüm nakit param, kredi kartım. Kısacası içinde bayağı bir şey vardı. Hepsi gitti. Yani nasıl kaybettiğimi valla ben de anlamadım. Ya çaldılar ya da bir yerde unuttum, düşürdüm veya ne olduğunu bilmiyorum. Sonuç olarak kayboldu artık. Bunu sorgulamanın da bir para etmiyor. Yani bir işe yaramıyor. Çünkü olan oldu artık. Gezginlik hayatımda gerçekten en zor durumda kaldığım an. Çünkü yani üzerimde nakite ulaşabileceğim hiçbir şey yok. Kredi kartım yok. Tek sahip olduğum şey bu çantam ve pasaportum, cüzdanımı. En son metro istasyonunda bilet alırken ödeme yaptım. Orada hatırlıyorum. Yani o metro istasyonuna bindikten bir saat sonra farkına vardım cüzdanımı kaybettiğimin. Metro istasyonuna gittim. Orada bir tutanak tuttular. Sonra karakola gittim. Orada da ifade verdim. Orada da bir tutanak tuttular. İletişim numaramı aldılar. Mail adresimi aldılar. Eğer bulursak seni ararız dediler. Yani umarım bulunur. Yani ama yani garip olan şu an Tayland'da burada gecenin bir yarısı böyle parasız pulsuz bu sefer gerçekten sokakta kaldım yani. <laughs> İçinde yaklaşık 6000 Tayland bahtı vardı ve 200 dolar bir para vardı. Nereden baksanız bir 15-20 bin lira arasında bir zararım var. Ve bu para gerçekten benim için büyük bir para. Yani şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Vallahi böyle sokağın ortasında kaldım yani. Nereye giderim, ne yaparım, nerede kalırım, ne yerim, ne içerim. Şu anda bilmiyorum yani. Şu an sadece böyle yürüyorum ve sizlerle konuşmak istedim. Böyle belki biraz iyi gelir, kendimi iyi hissederim diye. Bulunur diye umuyorum. Umarım güzel bir haber gelir. Cüzdanıma da, kredi kartıma da, parama da kavuşurum. Bundan sonrası ne olacak? Süreç nasıl gidecek? Vallahi ben de bilmiyorum. Şaşkın şaşkın kaldım yani. En azından kredi kartım olsaydı yine sıkıntı değil. Git ATM'den yine bir para çekerdim, bir şey yapardım ama şu anda kısacası elim kolum bağlandı. Kal geldi derler ya. Harbiden bana öyle bir şeyler oldu yani. Yaklaşık 3-4 saat oldu cüzdanı kaybedeli. Herhangi bir haber falan gelmedi yani. Gerçekten yurt dışında insanın yaşayacağı en zor durumlardan bir tanesi. Çünkü yani yabancı bir ülkedesiniz. Hiçbir şeyiniz yok. Paranızı, kartınızı, her şeyinizi kaybediyorsunuz. Bakalım ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Herhalde ben bu akşam Tayland sokaklarında yatarım ya, ne olacak? Kıvrılırım bir köşeye yatarım ya, ne yapayım, yapacak bir şey yok. Herkese selamlar. Şimdi Türk konsolosluğuna geldim. Bir de buraya başvuru yapacağım. Bir de buraya danışacağım bakalım. Herhangi bir haber var mı veya yapabileceğimiz bir şey var mı veya ne yapabiliriz? Tayland'daki Türkiye Başkonsolosluğuna gidiyorum. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. İçerisi de bu şekilde.
Gidelim bakalım. Yani umarım güzel bir haber çıkar. Yani ya da olumlu bir haber vardır belki. Sanmıyorum ama belki biri cüzdanımı bulup buraya getirmiştir. İçinde kimliğim vardı, belki herhangi biri bulduysa eğer ve eğer teslim etmek istediyse belki Türk konsolosluğuna teslim etmiştir diye düşündüm. Şuradan geçmemiz lazım önce. Hello.
Hello.
I wanna go Turkish Embassy.
Turkey, Saudi card.
Passport. Okay. Burada kayıt yapıyorlar. Pasaportla. Okay, thank you. From here, ya. Okay. Girişte böyle bir kart verdiler. <laughs> Asansöre bineceğiz ve 16. kata çıkacağız. Hadi bakalım. Evet, 16'ya geldik. Konsolosluk şubesi. Gidelim bakalım içeri. İçeride çekim yapmak yasak. Muhtemelen çıkışta görüşürüz bakalım. Neler olacak, nasıl bir sonuç olacak. Herkese selamlar yeniden. Şimdi önce size içerisini göstereyim. Keşfetmeye devam edelim. Burada da böyle bir yer. Büyük bir rezidans. Bayağı yüksek bir rezidans. İçerisinde böyle bu şekilde güzel güzel süslemişler. Yeşilliklerle birlikte böyle güzel bir hava katmışlar içerisine. Neyse biz sonuca gelelim. Oradaki görevlilerle konuştum. Onlar da tabii ki geçmiş olsun dileklerinde bulundular. Ve maalesef hani yapabileceğimiz bir şey yok dediler. Pasaportunu kaybetmiş olsaydın burada sana geçici pasaport verebilirdik. O da sadece Türkiye'ye dönebilmen için ama pasaportumun olması gerçekten çok büyük avantaj. Pasaportunuzu kaybettiğinizde size geçici pasaport veriyorlar ve o pasaportu sadece ülkeye geri dönüş yapabilmek için kullanıyorsunuz. Dışında herhangi bir pasaport işlemi yapamıyorsunuz. O yüzden pasaportumun olması yolda kalabilmem için büyük bir avantaj oldu. Telefon bilgilerimi ve iletişim bilgilerimi aldılar. Eğer herhangi bir haber gelirse, herhangi biri cüzdanımı buraya getirirse benimle iletişime geçeceklerini söylediler. Onun dışında başka yapabilecekleri bir şey yok. Kimlik için de eğer başvurmak istersen uzun sürüyormuş. Onun için de bekleyecek zamanım yok. Maalesef herhangi bir sonuç yok. Akşam kaldırımda oturuyordum. Yanıma birkaç insan geldi, tesadüfen tanıştık. Akabinde sağ olsunlar insanlar bana yemek ısmarladılar. Hostel konaklamamı karşıladılar. İlk günüm o şekildeydi. Yani su alacak param yok. Bu suyu bile şu an az önce Türk konsolosluğundan aldım içeriden. <laughs> Artık bugünden itibaren hikayemiz farklılaşıyor. Artık yurt dışında hayatta kalma savaşı başlıyor. Parasız, kredi kartsız. Bakalım bundan sonraki hikayemiz nasıl olacak? Pes etmek gibi bir niyetim yok. Vazgeçmek gibi bir niyetim de yok açıkçası. Yani yolda kalmaya da, yürümeye de her ne olursa olsun devam edeceğim. Cüzdanımı da kaybetsem, paramı da kaybetsem, kredi kartımı da kaybetsem Bu yoldan kolay kolay dönmek gibi bir niyetim yok. Bakalım yol beni nereye götürecek? Öyle kolay kolay pes etmek yok abi. Yani yol her zaman size güzel şeyler getirmiyor. Tabii ki yolda olmanın zorlukları da var. Yani birkaç gün Bangkok'ta kalacağım. Ondan sonra eğer bir ses seda çıkmazsa yolda kalmak için, yolda ilerlemek için bazı çözümler bulmaya çalışacağım. Sloganımız neydi? Yol açık, yol açık. Yani artık bu saatten sonra kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Yürü ya kulum misali. Ben de yürüyeceğim yani. Hazırsanız asıl hikaye şimdi başlıyor. Tarih 28 Şubat 2025. Hayat bazen bizi bir şeylerle sınar. Şuna inanıyorum ki o zorlukların üstesinden gelebilmek, onlarla mücadele etmek daha büyük ve daha güzel başarılar getiriyor. Güzel günlere gelmek için zorlu duraklardan geçmek gerekiyor. Ben de şimdi o zorlu duraklardan birindeyim ve başıma gelen olayı kabul edip her ne kadar zor olsa da benim için yoluma devam etmeye kararlıyım. Herkes bana dönüyor musun yoksa diye sormaya başladılar. Dönmüyorum abi. Dönmüyorum. Ben bu yolda yürüyorum. Yürümeye de her ne olursa olsun devam edeceğim. Bir kere değil 10 kere koşacağım. Gerekirse bir gün değil her gün çalışacağım. Ama inandığım yoldan asla ama asla vazgeçmeyeceğim. Daha yeni başladık. Daha gezeceğimiz, göreceğimiz, keşfedeceğimiz çok yer var. Önümüzde daha koca bir dünya var. Benim öyle kolay kolay durmaya ve pes etmeye niyetim yok. Bakalım bu yeni hikayemizde, yeni maceramızda bizi neler bekliyor? Belli ki daha çok macera bizi bekliyor. Daha... Hello Tata, how are you? Yeah. <laughs> Ya bu da kedisiyle birlikte sokakta yaşayan bir Taylandlı. Şimdi birlikte oturduk, dertleşiyoruz valla, kafa kafaya verdik böyle. Ki parasız pulsuz sokakta kalmış şekilde. <laughs> Arkadaşımı buldum ya. Budur abi, ne güzel insan. Sağ olsun o bile bana para vermek istedi az önce ama tabii ki kabul etmedim. Çünkü bence onun daha çok ihtiyacı var. O yüzden bana vermiş olarak kabul et ama onun yerine kediye benden bir şeyler al. Şimdi ne yapacağız? Ne yapmam lazım? Açıkçası öncelikle gönüllü çalışabileceğim yerlere bakacağım. Yani belli bazı yerlerde gönüllü olarak çalışıyorsunuz. Karşılığında size konaklayacak yer ve yemek veriyorlar. Bundan şimdilik başımı sokabileceğim ve yemek bulacağım bir yer bulursam bu benim için gayet iyi olacak. Şimdi bakın sizi kimle tanıştıracağım. Hello darling.
No, I'm ugly.
Hello.
<laughs>
<laughs> How are you?
When I beautiful girl, why you didn't? But when I ugly, you want?
No, no, you are very beautiful. You are really beautiful.
<laughs> No, don't believe him.
You are...
No, it's okay.
I will ask them.
Okay.
Dalin'le burada tanıştık tesadüfen. Hikayemi öğrendikten sonra bana da sağ olsun yemek ısmarlamak istedi ve şu anda böyle bir restoranta geldik. Burası Tayland'ın sokak lezzetlerinin bolca olduğu bir yer. Şimdi biz de buradan Tayland'ın geleneksel yemeklerinden yiyeceğiz.
The language thank you in the Turkey.
Teşekkürler.
<laughs> Again, teşekkürler.
Ya teşekkürler.
Teşekkürler. Okay, teşekkürler. Very good.
Teşekkürler.
Very good student.
Is your language? How is Kapun?
Yeah, ขอบคุณ thank you.
Kapun.
ขอบคุณ Yeah.
Kapun. Kapun da Tayca'da teşekkür ederim demekmiş.
Can you eat seafood?
I love seafood, yeah.
โอเค เอาเป็นซีฟู้ดค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แค่ไม่มีใส่หมู ไม่ เผ็ดไม่ เผ็ด ซูกิ แล้ว ก็เอาโจ๊ก ใส่ทุกอย่าง
Okay. Şundan istedik. Deniz mahsulleri var içerisinde. Supi. Ya. Hadi bakalım. Şimdi Dalin seçiyor yemeğini.
ไม่เอาน้ำ ATM ไหมคะ
Şimdi böyle bir yemek geldi. Şöyle bir şey, içinde bayağı yeşillik falan var, yumurta var. Şunun üstünde değişik bir sos var ama anlamadım. Aynı zamanda bir de içinde karides de var. Bu çok güzel bir şey bu arada, bunu beğendim. Herkese selamlar. 4 gün bekledim Bangkok'ta ama cüzdanla ilgili herhangi bir haber ve gelişme çıkmadı. O yüzden ben de artık Bangkok'tan ayrılmaya karar verdim ve yoluma devam edeceğim. Tayland'ın Chiang Mai bölgesine geçeceğim. Here, this one. Okay. Dalin'le geldik, buluştuk. O da beni uğurlamaya geldi. Bana burada gerçekten çok yardımcı oldu her konuda. Yani her gün bana yazdı, bir şeye ihtiyacım var mı? O yüzden kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu iyiliğini de asla unutmayacağım. Yani işte dünyanın hiç bilmediğim bir yerinde, hiç tanımadığım bir insan, Taylandlı bir kız. Zor durumda kaldım. Bana burada yardım etti. Okay.
And I ordered something take away for you. Okay.
Why?
I asked you at the beginning here. I asked you already.
Oh. Yine bana bir şeyler söylemiş abi ya.
Yeah.
Bu kız hiç rahat durmuyor. Vallahi böyle sürekli sürekli bir şey yapıyor. Ben gerçekten kendisine karşı çok mahcubum. Ama bunun altında kalmayacağım. Bir gün mutlaka onunla hesaplaşacağız. Yani iyi insanlar iyi ki varlar abi. Gerçekten iyi insanlar iyi ki varlar yani. <laughs> Bir de böyle bir yemek aldı bana sağ olsun. İlla sen yola gideceksin dedi. Ya istemiyorum dedim. Teşekkür ediyorum diyorum. Zorla böyle haberim olmadan sürekli bana bir şeyler alıyor, yardım ediyor. Hem çok mahcup oluyorum hem de tabii ki mutlu da oluyorum açıkçası. Then you wanna come Istanbul, come please.
One day, if I have money, I will go there.
If you have money, Turkey.
Maybe 2 year, 2 year later, you forgot me. <laughs>
2 years, no, I never will forget you. Ben de şimdi otobüs istasyonuna gideceğim. Dalin'de dansa gidiyor. Dans kursu varmış. Dansa gidiyor.
That yeah, you can.
Salsa. Okay. Next time when I come Bangkok again, oh, salsa.
Yeah, together.
Sure. Okay. Hadi bakalım. Bir dahaki buluştuğumuzda salsa yapacağız. Öyle sözleştik.
Nice to meet you.
Nice to meet you so much. Thank you for everything. Take care, okay?
Take safety to Chiang Mai. Okay, bye bye.
Okay, I hope. Thank you. See you soon. One day.
Okay, send to me if you follow on to YouTube. Yes.
Okay, see you. Bye bye. <laughs> Dalin de gitti. <laughs> Vallahi sağ olsun kız bana o kadar yardımcı oldu ki ilk andan son ana kadar, bugüne kadar yani her gün bana yazdı. İyi misin? Karnın tok mu? Bir şey yedin mi? Bir şeye ihtiyacın var mı? Sana yemek ısmarlamak istiyorum. Kalacak yerin var mı? Bana 2 gün kalacak yer de ayarladı. Yemek de ısmarladı. Kahve de ısmarladı.
Yani ne desem bilemiyorum gerçekten. Yani bu insanların bu iyiliklerini asla unutmayacağım. Tayland insanları da Asya insanları da gerçekten çok yardımsever insanlar. Yani o yüzden Dalin'i hayatım boyunca unutmayacağım. Bana yaptığı yardımı da asla unutmayacağım. Çünkü çok zor durumda kaldım. Özellikle ilk 2 gün benim için çok zordu. Çünkü herhangi bir nakite ulaşamadım. Su alacak param bile yoktu cebimde. Para çekemedim. Ayrıca bana başka yardım eden insanlar da oldu. Onların hepsine de buradan teşekkür etmek istiyorum. Ama özellikle Dalin, Bangkok'tan ayrılma sürecime kadar bana sürekli destek oldu. Sürekli yanımda oldu. İşte nasıl para çekebilirim, nakit para ihtiyacımı nasıl karşılayabilirim, ne yapabilirim? Bankaları aradı, yani birçok yeri araştırıp sordu. Sanki beni yıllardır tanıyormuşçasına. Bunu yapmak zorunda değil. Yani beni tanımıyor bile. Burada ben bir turistim, ben burada bir yabancıyım. Gönül kapısını açtı, bana yardım etti. Yani umarım ben de bir gün kendisini, Dalin'i Türkiye'de misafir edeceğim ve hem kültürümüzü hem ülkemizi, misafirperverliğimizi de yakından keşfetme imkanı bulacak umarım. Ailesine buradan da kocaman teşekkür ediyorum. Yani yaptığı iyilikleri de bana yaklaşımını da asla unutmayacağım. Umarım bir gün tekrar yollarda görüşürüz. Şimdi artık ben de yoluma devam ediyorum. Bangkok'taydım. Şimdi Chiang Mai'ye döneceğim. Tayland videoları da çok yakında geliyor. Tayland'a varışım, Bangkok'a ilk varış günüm, sokak yemekleri ve Bangkok'ta harika bir şehir turu bizi bekliyor. O yüzden takipte kalmaya devam edin. Tayland videoları gelmeye başlayacak ve umarım daha çok macera bizi bekliyor. Daha çok yolculuklar bizi bekliyor. 4 gün oldu bugün. Artık 4 günün sonunda haber çıkmayınca ben de artık açıkçası Bangkok'tan ayrılmaya karar verdim. Çünkü Bangkok gerçekten hem çok sıcak hem de biraz kaos dolu bir şehir. Kalabalık bir şehir ama Chiang Mai daha böyle sakin bir şehir, güzel bir şehir. Birkaç gönüllülük projelerine bakacağım. Eğer bulabilirsem gönüllülük projelerine katılacağım. Yolda olmak böyle bir şey işte. Bazen düşüyorsunuz, bazen kalkıyorsunuz. İyi günleriniz de oluyor, kötü günleriniz de oluyor. Yani yol her zaman tabii ki size güzellikler getirmiyor. Ama önemli olan bence bu zorlukların üstesinden gelmeye çalışmak. Ben de bu zorlukların üstesinden gelmeye çalışacağım ve geleceğime de inanıyorum. Daha çok insan tanıyacağız, daha çok yerler keşfedeceğiz, daha çok hikaye yaratacağız. O yüzden daha yolumuz çok uzun. Bu bölümde maalesef bir yer gezip keşfedemedik. Bu bölümde yaşadığım olayı, cüzdanımı kaybetme olayıma tanık olduk. Bir dahaki videolarda artık gezeceğimiz, keşfedeceğimiz yerlerle ilgili videolar ve bölümler gelmeye devam edecek. Bu süreçte de bana geçmiş olsun dileklerinde bulunan herkese de kocaman teşekkür ediyorum. Hepinize Tayland'dan saygılarımı, selamlarımı diliyorum. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın, takipte kalın.